Herkese ne var benim Muhammed. Bugün dört ay önce de ben çok korkutucu bir kanal buldum YouTube'da. Evet, çok korkutucu. Ama siz de masum da diyorsunuz. Hayır, masum değil. Çok şiddetli bir kanal. Çok şiddetli ve çocuklar aldatıyor ve kanal banlanmadı. Evet, hiç yasaklanmadı bu kanal. Evet, ben kanalı banlayacağım. Evet, banlamaya çalışacağım. İlk önce ben kanalı göstereceğim. Benim kanalım değil. Ben masumca videolar çekiyorum. Çekiyorum. Şimdi yazdım. Aha, geldik kanala. Kanala geldiğimizde her şey iyi durumda. Evet, her şey masumca. Bakın bakın. Kanala bakın. Bakın. Ama videolar geldiğimde aşırı korkutucu. Valla altım bakın. Çok korkutucu, çok kanlı fotoğraflar, çok şiddet. Evet, videoda bakın. Warning. on sekiz yaş ama yine çocuklar bilerek girdi. Ben bilerek girdim. Baksan kan var. Ben bilerek girdim. Ben evet daha önce kanala girdim. Baktım ama aşırı şiddetli ve bu kanalı banlayacağım. Hack olasın bu kanalı ağzını burnunu kırarım, yok ederim. Yine şikayet edeceğim. Ama şikayet edebiliyor muyuz acaba? Her şey normal. Bak kanlı bir ayak var. Ayağı gördü. Kız ayağı görsene. Kız korktu, o da ayak var. İyi valla ben hiç izlemeyeceğim. Kanı şikayet etmek var mı şikayet? Şikayet. Arkadaşım da göstereceğim. Kanı şikayet etmek. Dur. O ne? Hmm, görüntüler iyi. İyi güzel. Hong Kong. Yeri Hong Kong. Hong Kong ne acaba lan? Böyle mi dava dava? Şunu izleyebilir miyiz? Tabii az. İkinci bölüm. Bölüm işiydi ya. Tam bir rezalet ya. Tamamen lazalet. Bu rezalet. Bu kanal çok rezalet bence. Kanalı banlak bence. Ama YouTube banlamıyor ki. Buna ne? Kullanıcı bildirir. Aa geldik. Neler oluyor? Zararlı ve tehlikeli emler. Onu koy. Şiddet. Aha şiddet. Çocuk İstanbul'u. Hepsini koy. Yok. Şiddet koyayım. İlerle. Videolar. Yorumlar. Her şey. Kanalı adı. Bu aa, şimdi diyorum. Bu kanal. Bu, bu kanal çok. Bu kanal şiddetli. Ya hocam. Şiddetli. Senin çocukları mı korkutuyorsun ya hocam? Çocukları mı korkutuyorsun? Korkutuyorsun.
Sun. Acaba arkadaş acaba çocuklar şimdi çocuklar çocuklar sakın bu kanala gitmeyin. Sakın bu kanala gitmeyin. Kanala gitmeyin. Yazacağım. Gitmeyin. İbidilir. Aa, şimdi şimdi gönderdik bildirimi. Şimdi öldün. Ben başka telefonu da göndereceğim ve kanalı banlayacağım. Evet, banlamaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Sizi seviyorum ve bay bay.